Da benim servisim geliyordu. Akşam ben çıktım.
Aynen aynen işe gidiyorum dedim.
Tamam, işe gidiyordum. Bu ertesi gün geldiğimde hiçbir mesuliyet kabul etmem dedim. Ertesi gün geldim, Hasan e, ilk önce Yusuf'la problem oldu aramda. Yusuf ayrı konuştu.
Aynen ben ben söyledim abi, ben söyledim.
Tamam bak bir dakika. İlk önce Yusuf ayrı konuştu bana. E, Hasan'la biz o gece problemi hallettik. Hasan'a söz verdim ertesi gün klanı vereceğim diye. Hasan'a söz verdim. Yusuf ertesi gün T S'ye geldi. Ters ters konuştu. Bu sefer vazgeçtim. Bu sefer Yusuf'la arayı düzelttim. Hasan bana ters ters konuştu. Sizin birbirinizin haberiniz yok. Yani madem klanı kendi rızanızla bize bırakıyorsunuz, ilk önce hırsız diye adımızı çıkardınız. Sayfada biraz önce Barış'ın attığı link gibi küfür ettiniz bize. Biz gerçekten sizin çarınızı çalıp M S N şifrenizi değiştirip klanınızı devralıp bunları yapmış olsak bu lafları bize edin. Bir kere gam yersem, bir kere laf edersem size zoruma gitmez. Ama kendi rızanızla yaptığınız işi bizim ne orospu çocukluğumuz kaldı, ne karımız kaldı, ne çocuğumuz kaldı, ne etmediğimiz beddua kaldı. Biz bunları hak edecek ne yaptık?
Doğru abi, ben sana bir şey diyeyim ama o küfürleri benim tarafıma atma abi.
Yusuf sana değil bunlar zaten.
Ha,
Bak Hasan, ben şimdi elimde bir şey olmazsa, net bir şey olmazsa ben geçip de konuşmam, tamam mı?
tamam Barış abi, Barış abi konuyu
Şimdi ben bugün,
tamam ben konuyla ilgili bir şey söyleyebilir miyim abi?
buyur Hasan.
Abi böyle böyle bir olaylar oldu aramızda.
Hı hı.
Ben ya bir sinirlendiğim için bir ya cahillik ettim. Sizden burada herkesin huzuru içinde özür diliyorum Barış abi.
Hı hı. Bak canım, benden özür dilemem bir şey değil. Sen bunu bana değil sadece. Bizim bütün klana yazmışsın. Doğru mu? Şimdi ben sana şunu söyleyeyim. Benim bu klanda sen gördün. Bizim burada otuz sekiz yaşında, otuz beş yaşında bilmem ne bir sürü
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
abilerimiz var. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bir sürü abilerimiz var.
Doğru abi, aynen. Sen.
Şimdi ben onların adına sen ya kabul ettin bunu ya ne olacak ki diyemem, kusura bakma Hasan. Anladın? Ki ben dediğim gibi hani senin bu saatten sonra T S'de falan işin yok. Güzel kardeşim. Tamam. Çünkü ben yalan söyleyen adamla ikinci kez konuşmam. Bak sen söyledin, ben küfür etmedim dedim. Ben sana linkini attım. Direkt gösterdim. Tamam mı canım? Senin işin bitti Hasan.
Tamam abi.
Ben, ben şöyle söyleyeyim.
Abi Hasan gitmeden bir şey söyleyebilir miyim?
Yusuf eğer seni klanına yine alırsa ben hani Yusuf'tan şüphe ederim. Ben sadece bu kadar söylüyorum. İster birlikte olun ister olmayın, o beni ilgilendirmez. Ama ben Yusuf'tan şüphe ederim.
Klanı
Çünkü
Doğru.
verdiniz mi?
Doğru abi, şu anda
hani
Ben ben şunu ben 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 şunu da şunu da söyleyeyim size tekrar, Yusuf Hasan burada şahit olun.
videoları alabilirsin abi.
Siz klanı geri verdiniz mi? Onu söyleyin bana.
Yok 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 vermedik.
yok vereceğiz.
Bir dakika vereceğiz klanı da.
Bir dakika.
Şu- Ben şunu da söyleyeyim. Klan bir dakika
Niye veriyorsun ya? Verme. Hayır
Yok yok.
bir dakika bir dakika abi bir dakika
verme.
Abi ne şey yapma abi.
bir dakika abi
Beni şey yapma, ben gene buraya gelirim abi.
Y- Yusuf
bir dakika ben
Beni banlama abi testini.
sen sakin ol Yusuf. Bekle. Yok yok banlayan yok Yusuf, bekle.
Be- beni bir dinlesinler abi. Klan size verilsin ya da verilmesin. Çünkü biraz önce Barış'ın da dediği gibi oradaki Hasan'ın ettiği küfür sadece bana veya Barış'a edilen bir küfür değil, buradaki elli tane adama edilen küfür. Bu klanın verilmesi için biz tek tek bütün herkese soracağız. İkimizin kafasına göre iş yapamayız. Çünkü hepimize yapmış olduğumuz bir şey var burada. Ama ben size şunu tekrar söylüyorum Hasan ve Yusuf. Benim numaramı bundan sonra başka kimseye verip Benim aileme verdiğiniz kişi
Abi ben kime vermişim numaranı ya?
Umut, Umut'u çağır istiyorsan buraya banını açayım. Yusuf verdi numaranı diyor. Yusuf'u ağlıyor te- numara telefonda diyor. Ba- e, ben o çocuğa Umut bana bunları dedi.
Ben kime ağlamışım abi?
Sana yemin ederim ki Umut bana bunları dedi. Umut hatta bana diyor ki ben diyor Bakbozlardan beni tanıyan var. Kadri Matem'den beni tanıyan var. Fiirilerden tanıyan var diyor. Ee, Yusuf benden ben Yusuf'a klanı emanet ettim. Yusuf klana bakamadı. O klan aslında benim diyor. Bana dünyanın küfürünü etti. Onun dışında bana ikinizden bir daha Facebook hesabıma, telefonuma bir daha mesaj gelirse ettiğiniz mesajların, hakaretlerin, küfürlerin hepsinin S S'si duruyor. Bunları gereken yasal işlemi uygularım. Bunu da size son kez söylüyorum.
Bak biz size söyleyeyim bak, o kadar şey söylediniz, o kadar şey yaptınız. Siz kendiniz biliyorsunuz. Klan başkanı, yardımcısı bilmem ne olarak. Biz sizin ne klanınızı çaldık ne başka bir şey. Zaten şu anda sizin klanınızda da değiliz. Bizim amacımız yüksek bir klanda olmak olsaydı biz o klanda olur, onu kasardık, onu oynardık. Kimse de bizden alamazdı geri. Şu anda gördüğünüz gibi o klanda sadece bir kişi var. Klanın üstüne olan kişi. Biz kendi klanımıza geri geçtik. Klan lan bizim umurumuzda değil.
Yusuf, Yusuf,
Ama bu kadar şeye rağmen biz size geçip bir tane kötü laf konuşmadık bak.
Doğru abi, doğru.
Yusuf, Umut, Umut, Yusuf.
Abi ben bir şey diyeceğim. Abi siz bak bu bu yönünüzde yok mu? Bak gerçek yorum abinizi ortaya koyuyorum. Tamam mı? Hani abi en ufak bir şey demedim. Demişsem bile abi hani e, muhakkak bak burada hani herkesin hani özellikle Fatih abi hani muhakkak benim üzerimde hakkı vardır abi. Hakkınızı helal edin. Hani e, ben de helal ediyorum. Neden abi? Yani bayağı iyiliği geçti. Hani arada kötü şeylerimiz oldu. Olmadı yani. Bu normal yani. O kadar büyütecek şeyler olmadı. Ha bu son olaylar çok tatsız oldu. Gerçekten kusura bakmayın yani özür dilerim hani ben kendi adıma hani gerek öteki şerefsizlerden bak ben küfür etmedim diyorum abi.
Yusuf.
Hakkınız varsa helal edin bak. Ben şey yapmadım abi. Kusura bakmayın özür dilerim. Yani dün akşam hepinize de söyledim o. Ferhat abi falan vardı.
Ben sana şunu söyleyeyim o zaman. Yusuf. Bak o Görkem midir nedir? O lafları söylettiren kişi Hasan'mış. Öyle söyle. Bildiğimiz kadarıyla.
Aynen Görkem bugün de dedi.
Ha.
Hasan söylettirdi o lafları dedi.
Tamam gözüküyor.
Klanı kastık abi. Klanı kastık. Adam resmen bize böyle dedi. Ercan, Tolga, Naim, o bu şu klanı kastınız enayi gibi. Şimdi siktir gidebilirsiniz. Resmen açık açık böyle konuştu.
Abi klanı verdik zaten şey o, o.
Her neyse isim
Peki Yusuf, Yusuf
Tamam.
ola değiştirme olayına gelelim.
bir şey diyeceğim abi.
İsim değiştirme olayında bak dört kişi bir dakika.
Şu bir dakika Fatih. Şeyi bir gönderek de Hasan'ı bir gönderek de.
Gö- gönderme gönderme kalsın dur dur dur.
Benim zoruma gidiyor abi. Enayi durumuna
Kalsın
Abi is-
düşüyorum.
söyleyin.
abi isterseniz çıkabilirim Fuat abi.
Zoruma gidiyor.
Bir, bir dakika bekle bekle. İsim değiştirme olayında da sen Yusuf, Fatih abin, başka kim vardı Fatih orada?
Ben üçümüzdük üçümüz.
Üç yüz. İsim değiştirme iki dakika, bir dakika arayla nasıl ismi çalabiliriz?
Abi bak ben, ben Fatih'e ve defalarca söyledim abi.
Yo yo bir, bir saniye. Yusuf Yusuf.
Bak senin adamlarından biri dedim.
Tamam tamam. Yusuf Yusuf tamam, o olayı bulduk. Hatta klanın bizim ThePlayboy olarak klan alan şerefsizin T S'sini de bulduk. Yusuf'larla hiçbir alakası yok onun. Çocuk çocuk diyor ki ben diyor sizin diyor o klana geçeceğinizi gördüm diyor.
Kimmiş o?
Biliyordum diyor. Ee, ben peş peşe diyor on beş yirmi dakika diyor. Sürekli The Playboy'un adına klan kurmaya çalıştım diyor. Aldım diyor. O bunlarla Yusuf'larla hiçbir alakası yok.
Senin o yanında biri daha vardı söylüyordun. O yanındaki kimdi?
Valla bizim klandan biriydi de o değil.
O şeydi. Ee, çocuğun ismi neydi? Oo, dur. Tamam.
Görkem mi?
Ya o isim falan basit şeyler. Onlar sıkıntı değil.
Abi dönüp dönüp bana gelmesin abi bak ben kimseye bir şey yapmıyorum hep
Yusuf sana gelen bir şey yok canım.
Ya tamam o, o nasıl o nasıl sıkıntı yok.
abi suçlu çıkıyorum her defasında.
Tamam arkadaş.
Hani tam adam aa, burada adamları herkes aramı düzelttim diyorum. Oldu bitti diyorum. Ben artık buralara da gelip giderim diyorum. Bir bakıyorum abi oradan başka bir laf. Onu o
Hayır hayır ben bak
Şimdi benim
düzeliyor abi oradan
onu
öğrenmek istediğim bir şey var abi.
başka bir laf koyuyor bana.
hallederiz. Tamam sıkıntı yok onun.
Benim öğrenmek istediğim bir şey var ya, bir saniye abi. Şimdi çok basit bir şey söylüyorsunuz. Şimdi ben Yusuf'u, Hasan'ı bizim yerimize koymaya çalışıyorum. Hasan bu devirde öyle bir şey size yapılsaydı siz dönüp klanı verir miydiniz?
Ya da benim teklif ettiğimi benim teklif ettiğimi ederler miydi?
Açıkçası ben sizin yerinize söyleyeyim. Ne yapardım biliyor musun?
yirmi
Ne yapardım biliyor
Abi.
beş bin otuz beş bin nakit verirler miydi?
musun?
Tolga bir şey söyleyeceğim Tolga. Bak şimdi önceden verdik ya. Şimdi hiç tanımadığım bir insana klanı çalınsın. Adam desin ben çaldım. Bak ezan okunuyor. Bak Kur'an-ı Kerim çalsın. Bak Allah yukarıda. Tanımadığım, tanımayayım. Klanı direkt veririm. Ama bak böyle karaktersiz insana klan değil var ya, günahımı bile vermem. Bak ezan okunuyor. Günahımı vermem. Bu saatten emeğimi yiyen insanlar var ya Tolga, aynı ortamda bir durmam. Ben çıkıyorum.
Abi bir dakika bir dakika Tolga. Yok abi yok. Beni dinliyor musun Tolga? Tolga. O klanı, o klan ben klan aldığımda ya, gerek bunu alamazsam hani yeni klan açacağım abi aynı şekilde hani ben seni geri almayı düşünüyorum. Efsane Udun tesisi de bende var zaten.
Peki Yusuf, bu sözünde ciddiysen, ben senin işte samimiyeti, samimiyetine güveniyorsam kardeşim, hani Fatih abilerinde bir niyeti varsa, Hasan'ı zaten diyorsun almayacağım, Hasan'la oyunu bırakacağım.
Almayacağım abi.
Peki biz sana klanı verdik diyelim. Sen Ercan'la ortak bir şekilde devam ettirebilecek misin? Ercan da bak diyor, bak Ercan'ın Ercan'ın şeyinden
Abi ben Ercan'ı değil de ben Tolga'yı alırım abi. Ercan çünkü benim arkamdan bana bir küfür etti, o benim zoruma gidiyor abi Allah.
Ya bir dakika bir dakika.
Tolga'yı alırım ama. To A, Erco bir dakika, bir dakika Tolga bitireyim kelimemi bak. Bir, bir, bak Erco'yu da alacağım diyorum, Tolga'yı da. To Tolga'yla beraber hani karlarımız aynı olur, gireriz öyle. Ama Erco bana küfür ettiği için bende hala bir kırgınlık var abi. Ya, yalan yok abi.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika bir dakika. Bir dakika Toga sus bir Toga. Bir kere bir,
Evet, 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 evet.